Herkese merhaba, ben Selin Özsoy. Bu videoda Etsy mağazanızda en doğru ve uygun satış fiyatını belirleyebilmeniz için Etsy kar hesaplamasının nasıl yapıldığını anlatıyorum. Bir Excel üzerinde Etsy'nin tüm güncel komisyonlarını ve maliyetleri uygulayarak kar hesabının nasıl yapıldığını göreceğiz. Böylece siz de aldığınız bir siparişten cebinize ne kadar kaldığını net olarak görmüş olacaksınız. Ayrıca kullandığım Excel'i videonun altında da paylaştım. Linke tıklayıp indir diyerek kendi bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Excel formüllü olduğu için böylece siz de fiyatlarınızı ve maliyetlerinizi girerek kendi hesabınızı yapabileceksiniz.
Şimdi yüz dolarlık bir satış gerçekleşmiş gibi bu yüz dolar üzerinden Etsy'nin kesintilerini ve bizim maliyetlerimizi uygulayıp karımızı hesaplayacağız. Dolar kuru şu anda yuvarlak otuz dört olarak aldım. Tabii kur sabit olmadığı için Etsy her satışta farklı bir kuru baz alıyor. Belli bir satış için baz aldığı tam tutarı görebildiğiniz bir yer var hesap panelinizde. Onun da yerini videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Dükkan para birimi dolar dedim. Listelemelerimizi T L olarak değil dolar olarak yapıyoruz. Burada maliyetler ve tercihe bağlı reklam ve kampanyalar diye iki ayrı bölüm açtım. Maliyetler Etsy'nin yaptığı kesintiler haricinde sizin satıcı olarak kendinize ait maliyet kalemleriniz. Örnek olarak paketleme, kargo, ham madde gibi e, masraflar girdim. Ama tabii ki bunlarla sınırlı olmayacaktır. Kendinize göre çoğaltabilirsiniz. Örneğin kargo sigortası gibi. Daha sonra tercihe bağlı reklam ve kampanyalar. Adı üstünde sabit olmayan tercihe bağlı giderler. Tabii en önemlisi reklamlar. Etsy'de iki tür reklam var. Etsy Ads, Offsite Ads. Burada detayına e, girmiyorum. Etsy reklamlarını blogumda yazmıştım. Linkini yine videonun altında bulabilirsiniz. Altına yine örnek olarak Etsy kampanyasını ekledim. Ee, Etsy özellikle Kasım-Aralık aylarında ya da bazı özel günlerde indirim kampanyaları düzenliyor. Eğer katılmışsanız satış fiyatı örneğin yüz dolar olan bir ürünü o kampanya için yüzde yirmi indirim uyguladıysanız seksen dolara satıyor olacaksınız. Ya da siz müşteriye özel bir indirim kuponu tanımlamış olabilirsiniz. Hesaplamalarınızı indirimi yansıtarak yapabilirsiniz. Evet, hesaplamaya başlayalım. İlk adımda Etsy Payments, satış ve reklam komisyonları. Şimdi bu satışın e, tutarı yani ürün artı kargo yüz dolar olduğunu varsayıyoruz. Ürün ve kargo ücretlerini neden ayırmadım? Ayrı ayrı hesaplamıyorum. Çünkü Etsy'de bütün kesintiler kargodan da yapıldığı için bunu birleştirip tek başına düşünebilirsiniz. Ee, ürün seksen, kargo yirmi dolar demiş olabilirsiniz. Veya ürüne yüz, e, kargoya sıfır diyerek free shipping de yapmış olabilirsiniz. Her halükarda sizin için sonucu değiştirmiyor. O yüzden ayrı hesaplamak yerine ikisini toplayıp bu hücreye yazabilirsiniz.
İkinci sütunda eyalet satış vergisi var. Ee, örnek olarak on beş dolar girdim. Bu vergi sadece bazı siparişlerde geliyor. Satıcının cebine girmiyor ama hesaplamayı yani kesintileri etkiliyor. Her ne kadar bu tax sizin kazancınıza dahil değilse de Etsy Payments işlem komisyonu, e, olan yüzde altı buçuk artı on dört T L kesinti sadece ürün artı kargodan değil, ürün artı kargo artı tax üzerinden yapılıyor. Diğer tüm kesintiler ise sadece ürün artı kargodan. Devam edelim. T L karşılığı. Fiyatlarımız her ne kadar, e, dolar ile de olsa satış gerçekleştiği andan itibaren Etsy bütün hesaplamaları T L üzerinden yapıyor. O yüzden başlarken direkt sipariş tutarının T L karşılığını alıyorum. Şöyle dolar kuru üzerinden yüz dolar çarpı otuz dört. İlk kesinti Etsy Payments Processing Fee işlem komisyonu yüzde altı buçuk artı on dört T L. Yani sipariş toplamının yüzde altı buçuğu artı siparişin içinde kaç tane ürün olursa olsun sabit artı on dört lira kesiliyor. Biraz önce bu işlem komisyonu ürün artı kargo artı tax üzerinden yapılıyor demiştim. O yüzden burayı, burayı, ikinci hücreyi, e, topladım, kurla çarptım. Daha sonra, e, yüzde altı buçuğunu alıp üzerine on dört lira ekledim. iki yüz altmış sekiz lira on beş kuruş. Şimdi tabii bu tutar K D V hariç kesinti. Etsy'de eğer bireysel satıcıysanız, yani vergi numarası girmediyseniz Etsy yaptığı tüm kesintilerden ek yüzde yirmi V A T K D V kesiyor. Vergi numarası girdiyseniz bu yüzde yirmiyi kesmiyor. Hemen, e, iki yüz altmış sekiz, e, lira on beş kuruşun üstüne bir yirmiyi ekledim. bir nokta iki ile çarptım. üç yüz yirmi bir virgül yetmiş sekiz lira. İkinci olarak, e, transaction fee satış komisyonu var. yüzde altı buçuk. Sadece ürün artı kargodan bu. üç bin dört yüz liranın yüzde altı buçuğu iki yüz yirmi bir lira. Daha sonra sırada, e, kur dönüşüm kesintisi geliyor. Eğer listeleme yaptığınız para birimiyle banka hesap para biriminiz aynı değilse, ki banka hesabımız zaten mecbur T L, biz de dolarla listeleme yaptığımız için Etsy komisyonların üzerine yüzde iki buçuk, e, kur dönüşüm oranı ekliyor. iki yüz, iki yüz yirmi bir liranın yüzde iki buçuğu beş lira elli üç kuruş. İkisini üst üste topladım.
iki yüz yirmi altı virgül elli üç lira. Üzerine e, bir yirmi K D V eklenmiş halinde yine burada gösterdim. Bu ikinci komisyondu. Üçüncü komisyon e, düzenleyici işletim ücreti yüzde iki nokta yirmi yedi. üç bin dört yüz liranın yüzde iki virgül yirmi yedisi yetmiş yedi lira on sekiz kuruş. Etsy bu yüzde iki buçuk e, kur dönüşüm oranını buna da uyguluyor. yüzde iki buçuğunu aldım. İkisini üst üste topladım. yetmiş dokuz virgül on bir lira. Yine K D V eklenmiş hali de burada. Bunun üzerine yüzde yirmiyi de ekleyince burada görünüyor. Daha sonra reklamlar var. Eğer bu satış Offsite Ads'ten geldiyse komisyon oranı olan yüzde on beşi buraya girerseniz, yukarıda Offsite, Offsite Ads olarak açtığım bölüme on beşi girerseniz direkt size e, sipariş tutarı olan üç bin dört yüz liranın yüzde on beşini alacak. Tabii kur dönüşüm oranını Etsy buna da uyguluyor. E, diyelim ki işte buraya yüzde on beş girdim. Burada sizden yüzde on beş kesintiyi yaptı. yüzde iki buçuğunu alıyorum kesintinin. on iki virgül yetmiş beş lira. Yine üst üste ekleyince totaldeki Offsite Ads kesintisi burada çıkıyor. Ama Offsite Ads'ten gelmemiş gibi kabul ediyorum. O yüzden burayı tekrar sıfırladım. Şu anda burayla ilgili bir maliyetimiz yok, bir kesinti yok. Listeleme ücreti var. E, aslında bunu başa da koyabilirdik ama fark etmez. E, ücreti yirmi sent. Şu şekilde yine kurla çarptığımda altı lira seksen kuruş. Bunun da K D V'li hali yine altında. Evet, Etsy'nin tüm komisyon ve ücretler e, toplamı da e, bunların toplamını gösteriyor. İşlem komisyonu bir, ikincisi e, satış komisyonu toplam, üçüncüsü toplam düzenleyici işletim ücreti, reklam gideri ve bir de listeleme ücreti. Bunların toplamı K D V hariç beş yüz seksen lira elli sekiz kuruş. Etsy'nin tüm komisyon ve ücretler toplamının e, sipariş tutarının yüzde on yedisi olduğunu görüyoruz. Yani şöyle işte buradaki e, beş yüz seksen lirayı toplam sipariş tutarına böldüğümde yüzde on yedisi olduğunu görüyoruz. Tabii siparişin offsite reklamdan gelmediği durumda ve Etsy Ads reklamlarınız da kapalıysa, yani bu ikisiyle ilgili bir maliyet e, şeyi yoksa, kalemi yoksa. Dolayısıyla bu satışın değeri üç bin dört yüz liraydı.
Bu kadar kesinti yaptı Etsy. İkisini birbirinden çıkardığımız zaman kalan Etsy bakiyenizde kesintilerden sonra kalan tutar olacak. Bu hesap panelinde finans bölümündeki Payment Account sayfasında Net Profit olarak yazar. En son olarak da şöyle bir kesinti var. altı yüz T L altı çekime kırk iki lira. Eğer current net profit yani tüm kesintilerden sonra kalan para altı yüz liranın altındaysa ve bu şekilde banka hesabınıza çekerseniz ya da vakti gelir de Etsy gönderirse önce kırk iki lira kesinti uygulanıp öyle gönderilir altı yüz liradan. Hesabınıza gönderilecek olan parayı da, e, yine Payment Account sayfasında Available for Deposit bölümünde görebilirsiniz. Bu kırk iki lira her satıştan yapılan bir kesinti değil. Yani diyelim ki iki satışınız var ve altı yüz liranın altında bir para gönderilecek. Sadece kırk iki lira kesilir, çarpı iki değil. E, para Türkiye'ye gönderilirken arada hiçbir aracı kurum bir kesinti yapmıyor. Yani bu Available for Deposit'te ne görünüyorsa banka hesabınızda elinize o geçiyor. Evet, Etsy'nin kesintileri bu kadar. Ee, burası da satıcının kendine ait maliyetleri. Biraz önce yukarıda bahsettiğim işte paketleme, kargo, ham madde gibi. Ee, tabii ki bu tutarları ben tamamen örnek olarak girdim. Üçünü topladım. sekiz yüz elli lira benim bu satış için maliyetim olduğunu varsayalım. Son olarak tüm, e, komisyon, kesinti ve maliyetleri toplam olarak görmek için toplam gider diye bir sütun açtım. Şöyle göstereyim. Etsy'nin, e, tüm kesintileri artı benim satıcı olarak maliyetim, ikisinin toplamı. Toplam satış bedelimiz üç bin dört yüz liraydı. İkisini birbirinden çıkardığımda bin dokuz yüz altmış dokuz lira kırk iki kuruş bu satıştan bana kalan kar oldu. Şöyle de düşünebilirsiniz. Banka hesabıma gönderdiği tutar buydu. İçinden maliyetlerimi, maliyet kalemini düştüğümde yine, e, aynı şekilde karıma ulaşıyorum. Bu durumda karımızı artırmak istiyorsak ya maliyetlerimizi düşüreceğiz ya da satış fiyatını artıracağız.
Evet, hesap panelinizde açıkça görünmeyen ya da kafa karıştırıcı gibi duran kesintilerin hepsini böylece detaylıca görmüş olduk. Artık atladığınız hiçbir kesinti kalmayacak. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olarak da yeni videoların gelmesine destek olabilirsiniz. Videolar yüklendiği anda haberdar olmak isterseniz zil simgesine basmanız yeterli. Sorularınız varsa videonun altına bırakabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.